Arkadaşlar merhabalar. Barış Problemler fasikülünde yüzde problemleriyle konumuza devam ediyoruz. Şimdi ikinci kısımdayız. Bir ekmek hamuru fırında belli bir süre piştikten sonra hacmi yüzde on oranında artmıştır. Bu pişme süresinin ardından fırından çıkarıldığında ise en son ulaştığı hacminde yüzde on oranında azalmıştır. Buna göre en son durumda ekmek hamurunun hacminin başlangıçtakine göre değişimi nasıl oluşmuştur? Aslında ilk konumuza devam ediyoruz burada. Yüzdenin yüzdesi şeklinde bazen bir miktarın belli bir yüzdesi verilir, sonra bir daha yüzdesi verilir. Kesir problemlerindeki gibi devam ediyoruz aslında. E, klasik x'in bir bölü y'si sonra bir bölü c'si şeklinde çarpa çarpa gideceğiz. Ama mantıklı olan burada yine yüz x üzerinden gitmektir. Eğer bir şekilde size yüzde verdiyse bu gayet mantıklı. Mesela burada da şimdi e, bu cismin e, ekmeğin hacmine yüz x diyelim. yüzde on oranında artması demek on x artması demektir. Yani yüz on x'e yükselir. Pişme süresinin ardından, pişme süresinin ardından en son ulaştığı hacminde yüzde on oranında azalma oluyor. O zaman son ulaştığı hacim yüz on. Bunun yüzde onu on bölü yüz, on bir x yapar. Son durumda yüz on x eksi on bir x'ten doksan dokuz x'e düşer. Eğer bakın böyle yüzde üzerinden giderseniz her şey ne kadar net. Başlangıçtaki hacmimiz neydi? yüz x. Son durumdaki hacmimiz ne? doksan dokuz x. Yüzde ne kadar azaldı? bir azaldı. İşte cevabımız bu. Gördüğünüz gibi yüz x'in mantığı bu. Sana ben bir e, yüz x verdiğim zaman artık çıkan cevap onun hakikaten yüzdesini bulmuş oluyoruz. yüz x'ti, doksan dokuz x'e düştü. Ne kadar düştü? bir. Kaçta bir düştü? Yüzde bir düştü. Otomatik cevap kendi ortaya çıkıyor bakın. Durumumuz budur. Aynı yorumu yapmaya bu yüzden devam ediyoruz. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni matematikten başarılıdır. Sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni erkek olduğuna göre matematikten başarılı olan öğrencilerin en az yüzde kaçı erkektir? Şimdi arkadaşlar yüzde sekseni matematikten başarılıymış. O zaman yine yüz x diyelim. Bunun e, yirmi x'i şey seksen x'i pardon başarılı. seksen x'i başarılı. Şimdi sınıftaki öğrencilerin yüzde sekseni de erkekmiş arkadaşlar. Burada o zaman nasıl diyebilirim? yüzde sekseni erkekse olabildiğince erkeklerin başarı oranını düşürmek için kızların başarı oranını yükseltmem lazım. Bu da ne demek? yüzde seksen matematikten başarılıysa o zaman arkadaşlar kalan yirmi x var ya başarısız olan. Başarısız olan. Bunları direkt kim seçerim? Erkek seçerim. yirmi x başarısız olur. yirmi x tane erkek başarısız olur. Sınıftaki öğrencilerin de yüzde sekseni erkekmiş. Bakalım şimdi. yüz x sınıfın mevcudu. seksen x erkek var. Ben ne dedim? Başarısızların hepsi erkek olsun dedim. O zaman yirmi x erkek başarısızsa Ne kadar erkek kalıyor geriye? altmış x erkek kalıyor. altmış er-, erkek de mecburen ne olacak? Başarılı. Doğal olarak matematikten başarılı öğrencilerin en az yüzde kaçı erkektir demiş. Şimdi o zaman matematikten başarılı olan insanlar kaç? seksen x. Başarılı olan erkekler kaç kişi? altmış x. İstenen bölü tüm çarpı yüz bize yüzdeyi verir. Doğal olarak buradan üç bölü dört çarpı yüzden yüzde yetmiş beş arkadaşlar erkek oldu. Gördüğünüz gibi olabildiğince bütün başarısızları erkek seçtim. Kalan başarılı erkekler altmış x oldu. Tüm başarılılar seksen x insan olduğu için altmış x bölü seksen x çarpı yüz bize istenen cevabı verir. Şimdi bir ülkedeki gıda ihracatının tüm ihracat içindeki payı iki bin yirmi iki yılında yüzde on iki, iki bin yirmi üç yılında ise yüzde on beştir. Bu ülkede bu iki yıl arasında yaşanan elli milyon dolarlık ihracat artışın, artışın, artışının on beş milyon dolarlık kısmı gıda sektöründeki artıştan kaynaklanmaktadır. Buna göre bu ülkede iki bin yirmi iki yılında yapılan gıda ihracatının miktarı kaç milyon dolardır? Şimdi arkadaşlar burada iki bin yirmi iki yılında yüz x diyelim. Bu yüz x'in on iki x'i, e, neymiş? Gıda. Sonra iki bin yirmi üç yılında da arkadaşlar yüzde on beşi. Yalnız şuna dikkat edeceğiz. iki bin yirmi iki yılında yüz x gıda, e, tüm ihracatımızken iki bin yirmi iki yılında neye çıktı? iki bin yirmi üç yılında pardon. Neye çıktı bu? yüz x artı elli milyon dolara çıktı. yüz x artı elli milyon dolar artık tüm ihracatımız. Sonra ne oldu? İkinci aşamada on iki, on iki x olan ihracatımız on iki x artı on beş milyona çıktı gıdada. O zaman yine klasik yorumumuzu yapalım şimdi. Burada on iki x artı on beş bölü yüz x artı elli. Kaçmış arkadaşlar oranımız? yüzde on beş. Bakın istenen oran tüm miktar bu yüzde on beşe eşit. İşte görüntümüz bu. Gördüğünüz gibi yine denklemsiz olmaz tabii ki. Niye biz sayı problemlerinde o kadar fazla durduk? Benim orada hep yorumum şu oluyor o zaman. Denklem kurarak aslında bilinenleri kullanıp bilinmeyenlere ulaşıyoruz. Başlangıçta ne kadar ihracatım var biliyor muyum? Hayır. yüz x olsun dedim o zaman. Bunun ne kadarı gıda? on iki x o zaman. yüzde on ikisi olduğu için. İkinci durumda ihracat ne kadar arttı? elli milyon. O zaman yüz x artı elli olsun dedim. Sonra öbürü de on x artı on iki x artı on beş. En azından tek bilinmeyenim var. Doğal olarak burada arkadaşlar oranımız on beş bölü yüz. Şimdi sadeleştirirsek beşe böl üç, beşe böl yirmi. Burayı da, e, sadeleştirelim. ona böl iki, ona böl beş, ona böl on x olmuş oldu. Şimdi içler dışlar yaparsak otuz x artı on beş eşittir yirmi dört x artı otuz. Buradan da altı x eşittir. E, altı x eşittir on beş oldu. X arkadaşlar iki buçuk geldi. Soru bizden ne istiyordu? iki bin yirmi iki yılında yapılan gıda ihracatının kaç milyon dolar olduğunu. iki bin yirmi iki yılında yapılan gıda ihracatı on iki x'ti arkadaşlar. Biz x'i iki buçuk bulduk. Hemen sol altta çarpıyorum. on iki çarpı iki buçuk cevabımız otuz milyon dolar olmuş oldu. Bu şekilde bakın benim yaptığım yorumlara göre düşünebilirsiniz. Bir metodoloji oluşturmaya çalışıyorum zaten. En baştan beri olabildiğince sabit yorumlardan yararlanmaya çalışıyorum. Değişmeyen şeyler, değişen, değişenlere de eklemeler yapmak. Burada bakın ihracat miktarım toplamda değişti. Ama nasıl değişti? yüz x artı yanına bir sabit sayı geldi. Bu bile fayda. Bilmediğim bir durum var ama bildiğim bir durum ekleniyor. O zaman o bilmediğimle bildiğimi birleştiriyorum. Bir çiftçi bahçesinden on beş kilogram elma, yirmi kilogram nar ve otuz kilogram incir toplamıştır. bir kilogram fiyatları incir nardan, nar da elmadan yüzde yirmi beş daha pahalı olacak biçimde belirlenmiştir. Çiftçi bu ürünlerin tamamını belirlediği fiyatlardan satarak bin üç yüz doksan T L gelir elde etmiştir. Buna göre narın bir kilogramının satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar yüzde yirmi beş bir şeyin yüzde yirmi beşi sonra bir daha yüzde yirmi beşi. Burada ne yaparım biliyor musunuz? Kesir problemi. Bak sonuçta bir şeyleri öğrendiğimiz zaman da ezbere gitmemek lazım. bir bölü dört çarpı bir bölü dört bu soruda yüz x yapmayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? on altıya bölünen bir sayı olan on altı x diyeceğim. Ne alaka hocam? Çünkü bir bölü dört sonra diğerinin de bir bölü dört muhabbeti. Ne yapıyorduk? Kesir problemlerinde nokta noktanın bir bölü dördü sonra bir daha bir bölü dördü dediğim zaman paydaları çarpıyordum. O zaman işte burada şöyle bir yorum yapacağım. Elmaya on altı x diyeceğim. on altı x'in yüzde yirmi beşi ne yapar? bir bölü dördü yani dört x. O zaman neymiş? Nar elmadan yüzde yirmi beş daha pahalı olduğuna göre on altı artı dört x'ten nar yirmi x oldu. Bak bu şekilde uyanıklıkları yapmamız lazım. İncir de nardan yüzde yirmi beş pahalı. yirmi x'in yüzde yirmi beşi bir bölü dört. Buna da o zaman ne ekleyeceğiz? beş x ekleyeceğiz. Demek ki incir de yirmi beş x'miş. Narı severim, inciri severim. Elma normal yani hani illa hemen olsun olmasın, e, aramam ama bu incir özellikle yaz mevsiminde E, Egeli olanlar bilir. E, Anadolu'nun farklı yerlerinde de böyle güzel incirler oluyor. E, Antep'ten falan bazı şeyler yeme şansım olmuştu. Adana'da e, yine güzel meyve yediğim zaman olmuştu. Antep'ten gerçekten çok güzel meyveler yediğimi hatırlıyorum. E, Maraş'ta yine güzel. Başka tabii ki Iğdır'dan ama tabii ki e, benim sevdiğim bu İzmir taraflarındaki incir aşırı güzel oluyor. İçi böyle mosmor. Yani o şey böyle morla kırmızı arası bordo değil mi? Bordo güzel bir bordo renk. E, meyve güzel ya. Yani şimdi eskiden meyveler falan gayet ucuzdu. Hep böyle muhabbet olunca da iş oraya geliyor değil mi? Allah kahretmesin ki. Ne zaman bir şeyi seviyoruz desek. <laughs> Ben bir kere bir yerde lahmacun yiyordum. Lahmacun yerken biliyorsunuz, yani biliyorsunuz, siz bilemiyorsunuz artık. Lahmacun eskiden almaya utandığım bir şeydi arkadaşlar. O kadar ucuzdu ki. Eskiden bir yerde böyle lahmacun istersen hani kebapçıda ya lan lahmacun mu alıyorsun hadi orada kebap varken derlerdi. Şimdi ben bir kere lahmacun yerken görmüştü beni bir öğrenci. Oo hocam ne kadar zenginsiniz maşallah. Lahmacun yiyorsunuz ha diyor. Lahmacun dediğin hamurun üzerine bir miktar et ve bol bol sebze serpiştirdiğin şey. Çok seviyorum. Ama bu bile sanki artık zenginlik sembolü olmuş gibi yani. En e, vasatın altı, tad olarak demiyorum. E, malzeme olarak kullanılabilecek en vasatın altı üründe bile zenginmişiz gibi zannediliyor. O da aklıma geldi bak. Şimdi e, bundan sonra artık ürünlerin en azından fiyatlarını biliyorum. Elma on altı x, nar yirmi x, e, nar yirmi x ve incir de arkadaşlar yirmi beş x oldu. Şunları fosforlayayım, fiyatları olsun. Şimdi ne yapacağız o zaman? E, bunlardan ne kadar? on beş kilo. on altı çarpı on beş ne yapar? iki yüz kırk x kazanır. Sonra yirmi çarpı yirmi dört yüz x kazanır. yirmi beş çarpı otuz yedi yüz elli x kazanır. Toplam kazandığı miktar yedi yüz elli dört yüz daha bin yüz elli. iki yüz kırk daha ne yapıyor? bin üç yüz doksan yapıyor. O süper. bin üç yüz doksan x eşittir bin üç yüz doksan. X buradan bir geldi. Soru benden ne istiyordu? Narın bir kilosu. Narın bir kilosu yirmi x, yani yirmi çarpı birden yirmi T L oldu. Gördüğünüz gibi bir kesir probleminde doğru yaklaşırsanız, sayıları güzel ayarlarsanız direkt soru çok güzel bir şekilde geliyor. Burada ayrıntı noktamız yüz x ile başlamak isterdim ama dıdısının dıdısı şeklinde onun bir bölü dörtü, bunun bir bölü dördü, hemen orada akıllılık edip bir bölü dört, bir bölü dört, on altı x çok mantıklıydı arkadaşlar. Şimdi bakalım bu sorumuza. Hal, ay pardon, soru atladık birden. Neredeydik? Beşinci soru. İnternetten bir dosyanın bilgisayara indirilmesi sırasında yirmi sekizinci saniyede bilgisayar ekranında şekildeki durum görülüyor.
Dördüncü dakika neymiş? yüzde yedi yüklendi. Dördüncü dakikaya gelindiğinde bilgisayar uyarı veriyor ve bilgisayar ekranında aşağıdaki yazı çıkıyor. Buna göre bu dosya kaç megabayttır? Şimdi bakın yirmi sekizinci saniyesinde yüzde yedisi yüklenmiş. Dördüncü dakikaya gel- geldiğinde yükleme durduruldu ve bakın ne kadar diyor? dört yüz kırk megabayt boş alana ihtiyaç varmış. Bakalım o zaman yüzde yirmi sekiz yüzde yedisi. O zaman yirmi sekiz saniyede yüzde yedi ise doğru orantı yapalım. Dördüncü dakika ne yapar? iki yüz kırk saniye. yirmi sekizde yüzde yedi ise iki yüz kırkta ne olur? yüzde altmış. Nasıl hocam bu kadar hızlı hesapladınız? E yirmi sekiz, yedi, dört katı. iki yüz kırkın da dörtte biri altmış yapar. Doğru orantı yapmış oldum. yirmi sekizde yedi ise iki yüz kırkta yüzde altmış. Dolayısıyla yüzde altmışı dolmuş. O zaman ne kadar dolması lazım? yüzde kırk daha ihtiyacı var. yüzde kırk daha kaça karşılık gelmiş? dört yüz kırk megabayta. O zaman yüzde kırkı kırk, dört yüz kırk megabaytsa, çünkü bu kadar daha hacme ihtiyacı var. O da dört yüz kırk megabayt. Tamamını soruyor bize. Hemen yapalım. yüzde yüzü o zaman ne kadardır? Yani arkadaşlar yüz çarpı dört yüz kırk bölü kırk diyeceğiz. Buradan da dört, kırk dördü dörde bölersem on bir. Bunlar gitti. bin yüz megabaytmış arkadaşlar bu sorumuzun cevabı. ÖSYM biliyorsunuz artık dijitalliğe de ayak uyduruyor. Eskiden işte bir kovanın dolması falan, hala öyle sorular sorabilir ama yeni düzende bu tarz böyle bilgisayarda yüklemeler, internet hızı falan, e, modem, bu tarz şeyleri de sorduğunu gördünüz değil mi? Bizim de böyle bir sorumuz oldu. Aşağıda yirmi Haziran tarihinde İstanbul'dan Mersin'e, iki Temmuz tarihinde ise Mersin'den İstanbul'a otobüs bileti bilgileri verilmiştir. Görselde bilet fiyatının iki defa ve aynı oranda arttığı görülmüştür. Eğer yirmi Haziran tarihli bilet fiyatı artmayıp aynı oranda iki defa azalsaydı iki Temmuz tarihli bilet fiyatı kaç T L olurdu? Şimdi dört yüz T L, bu sefer direkt oranı bilmediğim için arkadaşlar mecburen şunu yapacağım bak. dört yüz çarpı x bölü yüz zam geldi. Ee, buradan o zaman ne kadar zam geldi? dört x zam gelmiş oldu. Sonra dört yüz artı dört x yeni fiyat. Buna da yine x bölü yüz zam geldi. Ve toplam zammımız burada baktığımız zaman, e, dört yüz bölü yüz dağıtırsam böyle. Burada yine dört x artı dört x kare bölü yüzden x kare bölü, hatta kalsın öyle bir x kare bölü yüz diye dört x kare bölü yüz diyelim. Başlangıçtaki zam dört x'ti ve toplam zammımız dört yüz seksen dörtten dört yüzü çıkarırsak seksen dört T L toplam zam geldi. O zaman arkadaşlar sekiz x artı dört x kare payda eşitleyeceğiz tabii mecburen. Ee, ne yapıyoruz? dört yüz E, sekiz x sekiz yüz x artı dört x kare eşittir sekiz bin dört yüz. Buradan da bir dörde bölelim bakalım. iki yüz x artı x kare eşittir. dörde bölersek iki bin yüz yapar. Buradan da x çarpı x artı iki yüz eşittir iki bin yüz. Şimdi kaçla çarpma toplamamız lazım o zaman? X'e on ver. Ha, on versek hakikaten oluyor ha bak. X'e on ver. on çarpı iki yüz on iki bin yüz yaptı. X buradan on geldi. Uzunca niye denklem çözelim? Önce bir deneriz. Böylece bakın zammın e, yüzde on olduğunu gördük. Soru ne istiyordu bizden? yüzde on zam yerine yüzde on indirim yapsaydım. Keşke öyle olsa. dört yüz çarpı yüzde on indirim yaptık. E, ne kadar ne kadara düştü o zaman? yüzde on indirim demek yüzde doksanına düştü demektir. O da üç yüz altmış T L yapar. üç yüz altmışta da bir daha indirim yapacaksın. üç yüz altmışın yüzde onu o zaman yüzde doksanına düşer bir daha. Buradan da arkadaşlar otuz altı e, çarpı dokuz. üç yüz altmıştan otuz altı çıkar üç yüz yirmi dört. Demek ki eğer iki kere zam değil iki kere indirim yapsaydı üç yüz yirmi dört T L olacaktı. Bir de orada yine akıllılığımız nedir? yüzde on indirimi bulana kadar yüzde doksanına düşmüştür de bir daha yüzde doksanına düşmüştür de birazcık daha işlemlerini azalt. Bu şekilde bu sorumuzu da hallettik. Haldun amcanın bakkalı olan borcunun eğer yüzde yirmisini öderse daha x artı yüz elli, yüzde otuz altısını öderse daha iki yüz seksen iki eksi x T L borcu kalıyor. Haldun amcanın bakkalı olan borcunun tamamı kaç T L'dir? Şimdi yüz x borcu, yüz x demeyelim var o harf, yüz y borcu olsun. yüz y borcu varken yüzde yirmisi yani yirmi y'sini öderse ne kadarı kalır? seksen y. O zaman seksen y neye eşit? X artı yüz elli y. Sonra yüzde otuz altısını öderse otuz altı y, yüz y diyelim yine. Bu sefer ayrı bak. Böyle yaparsa ve böyle yaparsa. Şunu demiyor bak. yüzde yirmisini ödedikten sonra yüzde otuz altısını falan demiyor. Birincisi ayrı bileşen, ikincisi ayrı bileşen. Dolayısıyla yine borcu başa aldık. Bu sefer otuz altı y'yi öderse altmış dört y kalır ve bu da ödemesi gereken iki yüz seksen eksi iki x oldu. Hemen ne yaparsın burada? Mantıklı olan aynı cinsten bilinmeyenler olduğu için seksen y'yi altmış dört y'ye bölersen tabii ki x artı yüz elli bölü iki yüz seksen eksi iki, iki yüz seksen iki eksi x'e eşit. Y'ler gitti, on altıya böl beş, on altıya böl dört, dört x artı altı yüz eşittir beş çarpı iki yüz seksen iki. Hadi bakalım onu şimdi böleceğiz. E, çarpacağız. iki yüz seksen olsaydı iki yüz seksen çarpı beş ne yapıyor? bin dört yüz yapıyor değil mi?
Ee, bin dört yüz iki ile beş çarpar bin dört yüz on oldu. O zaman bin dört yüz on eksi beş x geldi. on x eşittir. Sağ tarafa atarsak sekiz yüz on olur. X de arkadaşlar buradan ne olmuş oldu? Ee, seksen bir olmuş oldu. Bu şekilde bakın hallettik. Şimdi benden ne istiyordu bu? Bakkal olan borcunun tamamını. Hemen yazalım yerine. X'i seksen bir bulduğuma göre seksen bir, yüz elli daha. Ha, şurada bir hata yapmışım, çok affedersiniz. on x demişim. E, dört x, beş x daha düzeltiyorum. dokuz x. sekiz yüz onu dokuza bölersem doksan oldu. Şimdi artık yerine yazarsak x artı yüz elli kaça eşit? doksan artı yüz elliden iki yüz kırk arkadaşlar. iki yüz kırk borcu ne kadardır? yüzde yirmisini ödediği için sekseni. yüzde sekseni, bak dikkat et lütfen, yüzde yirmisini ödedi. yüzde sekseni kaldı. O da yerine yazınca iki yüz kırk geldi. O zaman tamamı nedir? Ters çevir. yüzde sekseni iki yüz kırk ise iki yüz kırkı yüz ile çarp, seksene böl. İlkokul mantığı. yüzde sekseni iki yüz kırk olan sayının tamamı nedir? Ters çevrilip yüz ile çarpılıp seksene bölünür. Dolayısıyla buradan da üç yüz T L gelmiş oldu. Gelelim artık e, burada test kısmımıza. Bu aslında bence şey sorularında bile güzel yapacağımız yorumlar vardı. Tanıtım niteliğinde oluyor bu örnek sorularımız. Ama konuya dair de fikir veriyor aslında. Gördüğünüz gibi birincisi kesir problemi mantığında devam ediyoruz. İkincisi yapabildiğimiz sorularda yüz x demeyi ihmal etmiyoruz. Ve tabii ki işlemlerde dikkatli olmamız gerekiyor. O zaman hemen testimize geçelim. Görüşmek üzere.